Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Conqueror's Blade'in sekizinci sezonu ile ilgili kısa birkaç bir e, bir şey bakmak istiyorum. Mailime bir posta gelmiş. Conqueror's Blade'in sekizinci sezonu ile ilgili kısa bir tanıtım yazısı anladığım kadarıyla. E, sekiz Temmuz'da yeni bir sezon geliyor diyor. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, şu an benim baktığım kadarıyla, anladığım kadarıyla sekizinci sezonda yeni bir birim, yeni bir e, klastan ziyade bence, yani benim tahminim sadece bir veya iki birimin upgrade haline getirebilirler ve neredeyse hiçbir yenilik yapılmayabilir gibi bir hissiyata kapıldım şu anki gördüklerim, e, gördüğüm kadarıyla. Çünkü şöyle bir kısa şekilde bakarsak, yani diyor ki sekiz Temmuz'da ücretsiz bir güncelleme olarak. Yani şimdi zaten oyun zaten ücretsiz. Yani bunu bu kadar buraya yazmasının amacı anlamadım. Şey gibi bir şey mi? Ya işte ücretsiz. İşte ya iyi ki de ücretsiz. Ya ücretli de yapabilirdik. Olmaz. Şimdi oyun ücretli, şey ücretsiz, oyun ücretsiz. Sen güncelleme ücretli yaptığın zaman oyun ücretsiz olmuyor. Yani bunu burada ya, mesela yazması çok gereksiz. Çok anlamsız geldi bana. Her neyse. Şöyle gördüğüm kadarıyla yani bu map e, yeni bir map mi geliyor acaba? Yeni bir map mi yapılıyor? Yoksa sadece festival alanı gibi bir, bir bölge mi geliyor acaba? Yani o da bir çağrışım yaptı bana. Aynı bir Tuğrul Varos gibi, aynı bir e, şey gibi ve yeni bir şehir gibi, yeni bir Fatih şehri gibi mi? Çünkü biliyorsunuz e, bazı süredir bir yeni e, harita insanlar bekliyor. Özellikle kuşatma haritasına eklenen yeni haritalar da çok fazla rağbet görmediği için yedinci sezonda ve sunucu sayısı da azalarak, oyuncu sayısı azaldığı için acaba yeni harita düzenlemelerine mi e, yöneliyor oyun diye bir tahminde bulunmak istedim ama bakalım. üç yüz yıllık hükmü boyunca Çin'e kültürel bir altın çağı yaşatan Tang Hanedanı'nın gerçek tarihine dayanan sezon sekiz. Şimdi bahsedelim arkadaşlar. Biliyorsunuz sezon ikide bir Asya teması oldu. Böyle e, biliyorsunuz işte Keşik, Namkan vesaire. Ki sezon iki birimlerinden bahsediyorum. Sezon üçte şöyle bir Avrupa'yı tarz geldi. E, sezon e, dörtte bir biliyorsunuz böyle bir e, Osmanlı teması, bir Batı gene bir. Şu an oyun yavaş yavaş tekrardan e, sezon yedi Ragnarok ile beraber, Viking temasıyla beraber şöyle tekrardan bir doğuya yöneldi anladığım kadarıyla. Şimdi bu alt taraftaki bu kostüm nedir? Ee, onu bilmiyorum ama şahsen bu kostüm Oyuna gelirse beni çok e, mutlu etmez. Çünkü ben bu tarz şeyleri bildiğiniz gibi sevmiyorum. Ben, bana daha böyle parlak, şatafatlı, böyle hoş şeyler, birazcık fantezi tarzı şeyleri ben seviyorum. Mesela gerçekçi tarzı değil de fantezi tarzı. Ki siz de biliyorsunuz Conqueror's Blade birazcık da gerçekçi bir, yani gerçekçi e, grafiklere sahip bir oyun. Şöyle alt kısımlara hemen bir bakalım. Bakalım neler olmuş. E, Longting in tarihine ait kahramanlar ve efsaneye dayanan üç yeni sezon birimini açıp, evet burada e, birimlerle alakalı bilgi vermiş. üç yeni sezon birimi açıp komuta edebilsin. Savaştan haz etmeyen ama başka çare kalmayınca da çareye yanıt veren barışçıl sopalı keşişler. Sopalı keşişler üç yıldızlı. Destek birim gibi bir şey mi acaba? Böyle barışçıl falan diyor. Hani böyle ee, yani bilmiyorum, yani oyun içerisinde böyle farklı işlere yarayan birimler de yavaş yavaş geleceğini ben zaten düşünüyordum. Ona benzer bir şey mi acaba diye düşünüyorum. Yaşını almış olsa da zorlu kuşatmaların arananları olan Aksaçlı garnizon, Aksaçlı garnizon e, ve genellikle öncü kuvvetler olarak konuşlanan disiplinli ve seçkin kuvvet Moda taburu. Bu da dört yıldızlı birim halinden çıkacak. Bir diğer birim de açılamayan beş yıldızlı Senji el bombacıları olacak. He, Senji el bombacıları. Ya bu, bu birim e, ilk çıktığında ya çok bozuk olacak ya çok güçsüz olacak. Çünkü çok aşırı deneme fırsatı e, olmuyor diye düşünüyorum. Çünkü siz de biliyorsunuz sifonarlar böyle bir başta bir yani çok iyi gibiydi, sonra bir kötü gibi oldu, sonra bir sadece belli yerlerde kullanılmaya, yani sadece bölge savaşlarında çok fazla görmeye başladık sifonarları. Sezonun başında insanlar ne, nasıl yapacağını bilmiyordu gibi gibi. Ya bu Senji el bombacıları da nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Ee, bildiğiniz gibi oyun içerisinde ee, neydi o? Rozet gibi takıyorduk ya ya. İsmini unuttum şimdi. Her neyse. Yani e, birimi maksimum güce de çıkarabilir diye düşünüyorum. Şahsen iki tane dört yıldızlı birimin gelmesi, bir tane üç yıldız, bir tane de beş yıldız. beş yıldız birim birim ağacından ama olacak. Yani biz birim iddialarında bir tane üç yıldız, iki tane de dört yıldız birimle karşılaşacağız diye yanlış anlamadıysam görüyorum. Yeni savaşçılarına birlikte kırk yıl boyunca imkansız bir savunma yapabildiği müstahkem mevki Limbu Hisarı'na saldır. Bu yeni kuşatma haritası on oyunculu iki takımı rekabete davet. Bu arada ben bu aşağı kısımlara inmemiştim, okumamıştım. Sizle beraber okuyorum. Yeni harita e, ilk aklıma gelenlerinden de o konuda doğru çıktım. Yeni harita geliyor. Bana birimlerin gelmesi biraz şaşırtıcı çıktı. Çünkü gerçekten e, ya bu oyunu gerçek anlamıyla ben buradaki üç tane serverla ilerlediğini düşünmüyorum. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Bu oyunun yani Conqueror's Blade'in bir Çin serverı var. Yani Çin serverı var biliyoruz ama çok yüksek oyunculu bir server bu. Yani benim bildiğim kadarıyla hani asıl kitle, asıl oynanış, asıl amaç orada. Yani bu sadece Avrupa'ya yani böyle batıya açılmış bir e, hani şey gibi düşünün. Bazı oyunlar vardır. Doğu menşeilidir. E, batıda hiçbir sunucusu bir şey yoktur. Bazı şirketler gider anlaşma yapar. Buradaki yayın haklarını alır. Burada oyunu sür. Yani oyuna e, ana sahibinden güncellemeleri oyuna sunar. Bunun üstünden de sattığı paketlerden de pay elde eder. Bunun gibi bir şey diye düşünüyorum. Çünkü e, gerçek anlamda üç tane server oynayanlar için bu kadar güncelleşme yoksa yapılamaz. Sizin de bildiğiniz gibi. Şöyle bir harita gelecek. Haritanın dıştan görünümü bana çok bir şey e, anımsatmadı şahsen. Çünkü dışarıdan bir harabe gibi duruyor sizin de gördüğünüz gibi. E, böyle e, dumanların çıkması, e, bir dağın eteğinde böyle birazcık şey bir harita olacak. Böyle engebeli falan bayağı bir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, yirmi dört Haziran'dan itibaren ön siparişi çıkacak demiş savaş bileti. sekiz Temmuz'dan önce alınırsa da yanında anında kazanılan ödüller verecek. Bu anında e, yanında kazanılan ödüller benim tahmin ettiğim kadarıyla e, yanında ufak bir şam paketi vesaire veriliyor arkadaşlar. Önceki sezonlarda da bunların paketlerini açmıştık, sizlere göstermiştik. Bu sezonda da bir problem olmazsa savaş biletini alıp sizlere göstermek istiyorum diyeyim. Ve iddiaları tamamlanan şam biriktiren ve seviye atlayan savaş ortadan yüzden fazla seviyede premium ödüller bekliyor. Bunlar da klasik bildiğimiz şeyler. Şu anlık yeni sezonla ilgili çok hafif bir anlatım yapılmış. Kısa bir önden gösterim yapılmış. Bakalım gelecek sezonla ilgili bizleri neler bekliyor. Fakat dediğim gibi yani şunu görmek bana biraz değişik geldi. Yani bu aa, anladım. Bu, bu, bu birim olarak gelecek. Hmm. Ama kıyafetlerde bunlara nazaran şeyler gelecek diye düşünüyorum. Anladığım kadarıyla. Şu, şu şey sopalı kişi dediği birim şu herhalde. Yani şu ne oluyor? Yani şöyle bir şey ekleyecekler de böyle mi oluyor? Ya da level atladıkça görünümü mü değişiyor acaba? Aklıma öyle şeyler geldi. Bakalım. Yani çok bir şey şu an öngöremedim şahsen. Ama e, bilemiyorum ya. Şu an yani e, sezon süresi bazı kişilere göre çok uzun, bazı kişilere göre çok kısa. Bunun da sebebi şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Birim iddiaları bazı insanlar için çok yorucu olabiliyor. Oyuna çok vakit harcayamayan insanlar için çok yorucu olabiliyor. Bu yüzden yatırım yapması gerekiyor. Şöyle diyorum yani aslında oyunun İçindeki zorunlu görevlere para yatırmaya yönlendirmek yerine oyunun kozmetiğini geliştirip para yatırmaya yönlendirmek daha mantıklı olabilir. Şahsen ben bir birim açmak için para yatırmak yerine bir e, basit bir kıyafet ya da e, karakterimin yapabileceği basit emojileri para yatırmak bana daha mantıklı gelir. Çünkü o böyle kendimi onu kişiselleştirmiş, yani kendime e, yakın hale getirmek için e, dizayn ettiğim için para yatırıyorum gibi düşündürüyor beni. Bunu çoğu oyunda görüyorsunuz. Bazı oyunlar var bilirsiniz ya, bunların en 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 şeyi böyle e, büyük örneği MOBA'lar. MOBA oyunlarda bildiğiniz gibi karakterinizde skin alırsınız. Aslında sizin karakterinizde hiçbir artısı yoktur gibi. Sadece koz, böyle kozmetik olarak, kozmik diyecektim. Belki biraz önce de yanlışlıkla kozmik demiş olabilirim. Sadece kozmetik olarak size bir görünüş, sadece bir görünüş sağlar. Başka hiçbir avantajı olmaz. Yani bir e, M M O R P G oyunlardaki gibi bir e, item aldığınız zamanki işte o hasar artışı falan gibi şeyler olmaz. Yani bu oyunda madem ücretsiz, madem ücretsiz şeyleri böyle yani hmm, free to play e, destekliyor anladığım kadarıyla Conqueror's Blade, sizin de bildiğiniz gibi. O zaman birazcık daha kozmetiğe ben değer vermesini, alanını biraz genişletmesini e, isterim. Şahsen böyle güzel silah skinleri, güzel e, kıyafetler, güzel şeylerin e, gelmesini isterim. Çünkü bu şekilde oyuncular e, kendi karakterini kişiselleştirebilmek için ve güzel görünüm elde edebilmek için, kendi istediği tarzda dizayn edebilmek için yatırım yaparlar diye düşünüyorum. Yeni sezonla ilgili ve oyunun genel e, yapı itibariyle kısaca düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Bildiğiniz gibi yedinci sezonda pek oyunu oynayamadım. Ama sekizinci sezonda vakit bulduğum takdirlerde oynamayı düşünüyorum. E, bu sıralar sizin de bildiğiniz gibi Steam yaz indirimleri devam ediyor. Kanalımızdan videolara siz de bakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Aklınızda kalan soruları yorum kısmında bizle paylaşmayı unutmayın. Bay bay.